Alatlar pola. Bira bismillah.
Haydi gidelim, haydi haydi gidelim, haydi haydi.
Ya Allah.
Ya Allah.
Balıkesir'in Güzide ilçesi Ayvalık'ın Cunda'sındayız.
Aa, Hülya Hanım geldi.
Ben kendi yarışmacı olarak addediyorum şu anda.
Hayır, gideceğiniz takımı da çok iyi biliyorsunuz.
Öyle mi?
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum. Bravo!
Ayvalık'tayız. Dokunulmazlık oyunu oynuyoruz.
Yemek almadı mı Emre?
Vermediler şef. Aa. Demek ki diğer arkadaşlar daha güzel yapıyor.
Hadi abi hadi.
Eyvah! Daha bismillah demeden başladık.
Hadi bakayım endüstri meslek. Bağırın.
Evet efendim buyurun.
Takım kaptanı olarak bunda olmadığını söyleyebilir miyim ben?
Hayır lütfen, ne oldu?
Bu şekilde olması lazım. Tahsin Bey gösterir misiniz Hülya Hanım?
Ya tamam tamam anladım.
Hülya Avşar buradan efendim buyurun.
Takım oldu mu takım? Harikayız şu an.
Uğur getirdiniz bana.
Ay, yaşasın.
Muhteşem bir ahenk var bugün. Bugün bizim günümüz. Bunu da sonuçlarda göstereceğiz.
Bir takımın beğendisi çekmemiş daha.
Koy hadi hadi gel. Hey!
Peynir tatlısına peynir,
ya, peynir nasıl unuttun ha?
Aa Azizeciğim, sosları takip ediyordun değil mi? Çıldırtacaksın beni artık.
Biriniz dönüp yardım etmediniz. Helal olsun.
Çok değerli misafirlerimiz var. Onları fazla bekletmek istemiyoruz.
Çocuklar hadi bol şans.
MasterChef bu akşam T V sekizde.